Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kul rabbi e'udhu bike min hemezati'ş-şeyatin ve e'udhu bike rabbi en yahdurun. Allah kanun koymuş. Koyduğu kanunda şunu belirtmiş. Bir insanın kalbinde dünyaya ait bir meşgale varsa, ne meşgalesi olursa olsun ufacık dahi dünyayı düşündüğü zaman oraya şeytan vesvese vermeye hak kazanır. Biz şeytanı onun için yarattık. Kulumun kalbine bak. Sol sinesine otur. Hortumu gözün ucunda kalbin kapısından içeri bak. İçeride zerre kadar dünyayı düşünüyorsa artık sen ona vesvese verebilirsin demek. Allahü Teala sana vesvese vermeye müsaade ediyor. Ama bakarsın kalbine. Eğer kulun kalbinde dünya işi yoksa, hiç dünyayı düşünmüyorsa, sırf Allah'ı düşünüyorsa, o zaman melek şeytana kapıyı kapatır ve rahatça insan zikreder. Şimdi Yahya Aleyhisselam şeytanı görmüş. Şurada gözüm var, alayım. Yahya Aleyhisselam şeytanı görmüş. Bu insanlar size göre kaç sınıftır demiş. Şeytanı görmüş. Yani insanların şeytana göre sınıflandırmasını istemiş. Allahü Teala onu peygamber olarak İblisi ona göstermiş. Yahya Aleyhisselam sormuş. Size göre insanoğlu kaç sınıftır? Şeytan bize göre onlar üç sınıftır insanlar. Bir sınıfı bize göre en fena sınıftır. Çünkü biz bin bir mihnet ile onlardan birisine yönelir, onu aldatırız. Ama o hemen tövbeye yönelir, bizim bütün emeklerimizi boşa çıkarır. Şimdi tövbenin faydasını anladın mı?
İşte tarikata girince namazdan sonra 25 estağfurullah çekiyorsun. 24 saatlik yani öğleden mesela sabahtan öğleye kadar, öğleden ikindine kadar tövbe istiğfar ediyorsun. Şeytan aldatsa bile demek ki şeytan diyor ki biz bin bir mihnet ile onlardan birisine yöneliriz. Onu aldatırız, o hemen tövbeye yönelir ve bizim bütün emeklerimizi boşa çıkarır. Sonra yani tövbeye yöneldikten sonra tekrar ona yöneliriz. Yine dünyayı düşünmeye başlayınca fakat o tekrar tövbe eder. Dünya yönelir ama yine tövbe eder. Ne ümitsiz oluruz ve ne de ondan faydalanırız. Birisi böyle insanların. Diğer bir sınıf daha vardır ki çocukların ellerindeki top gibi bizim emrimizdedir. Yani şeytanın emrine girmişlerdir. Çocukların elindeki top gibi onu oynarız. Onları istediğimiz tarafa eviririz, çeviririz ve onlar bizim emrimizden hiç çıkmazlar. Üçüncü bir sınıf daha vardır. Onun derdi gözü bakıyor Yahya Aleyhisselam'a. Birinci, ikinci ama üçüncü bir sınıf daha var. Fermanımız okudu yani. Kim o? Üçüncü sınıf da sizin gibilerdir yani. Peygamberlerdir, evliyalardır. Yani kalplerine dünyayı sokmayanlardır. Dünya sevgisini sokmayanlardır. Onlar masumdurlar. Allah-u Teala bakmış onlara, kalplerine dünya sevgisini sokmuyorlar. Bunlar benim masum kullarımdır demiş. Melaikelere sahip çıksın demiş. Melaikeler ordular şeklinde kalbi çevirmişler. Şeytan oraya yaklaşamıyor. O da peygamberler, veliler, salihlerdir. Ha. Şimdi bunu anladık. Gelelim asıl yani mühim olan. Şimdi VESVESEDEN kurtulmayan kalp. Şimdi onu anlatacağız. Şu kalp, kalbin sahibi vesveseden ne yapmaz? Kurtulmaz. Kim vesveseden kurtulmuyor? Oturuyor zikredeceğim deyip ama bir türlü vesveseden ne yapamıyor? Kurtulmuyor. Vesvesenin birincisi onu hak ile karıştırmaktır. Şeytan doğruyla eğriyi karıştırıyor.
Mesela şeytan insana der ki, devamlı surette nimetlerin zevkinden kendini nasıl mahrum ediyorsun? Ömür oldukça şehvetlere sabır zor şeydir. Biraz şehvetlere dal. Fakat bu esnada insan Allah'ın hakkını düşünür. Onun vereceği büyük mükafatı ve cezayı göz önüne alırsa nefsine hakikaten şehvetlere sabır zor gelmekle beraber cehennem ateşine sabır, sabrın daha zor olduğunu anlar. Bunun birini tercih etmek gerektiğine göre elbette şehvetlere sabrı tercih eder. Kul Allahü Teala'nın vaat ve vaidini düşünür, yani cennet ve cehennemi düşünür. İmanını yeniler, yakını takviye ederse kolay kolay insana şeytan yaklaşamaz. İsyan cehenneme götürmez diyemez. Yani hiçbir zaman için isyan edince cehenneme götürmez diyemez. Evet, tövbe edince gidiyor ama bakarsın ki bir gün günah işlersin, tövbe etmeden ölür kalırsın. Belli mi olur? Yani elinde bir senet yok ki. Her gün tövbe ediyor ki bir gün tövbe etmeden yatarsın, ondan sonra cehennemi boylarsın. Kişinin Allahü Teala'nın kitabına imanı bu gibi iddialar reddeder. Bu suretle vesvese kesilir. Yine bunun gibi insana bir de ucup vesvesesi var. Adama kendini beğendirir. Senin gibi kimse amel etmiyor. Senin gibi Allah'ı kim biliyor? Senin Allah katında ne büyük mevkin vardır. Kul bu anda şöyle düşünmelidir. Yahu iyi güzel böyle benim aklıma getiriyorsun ama Allahü Teala'yı bildiği ve elde ettiği ilme sebep olan kalbi ve ameli vasıtasını bu azaların hepsini yaradan Allahü Teala'dır. Kalbimi de yaradan Allah, kalbimi zikrettiren de Allah, kalbimi zikre yönelten de Allah, kalbimi şeytanın vesvesesinden koruyan da Allah. Benim burada bir şeyim yok ki. Sen nasıl ben mesela hani gururlandırmaya kalkıyorsun? Benim gururlanacak bir şey yok. Ben müflis bir şeyim derse şeytan bakar ki adam zapt edilecek gibi değildir. Daha nasıl kendini beğenir? Bunu düşünen insandan şeytan hemen uzaklaşır. Çünkü artık hayır bu vasıtalar Allah'ın değil diyecek imkanı yoktur. Çünkü her şeyi yaradan Allah'tır. Hayrı şerri yaradan Allah'tır. İnsan hayra muvaffak olduysa yaradan yine Allah'tır. Şerre muvaffak olduysa yaradan yine Allah'tır. Şerri daha evvel istediğinden Allahü Teala onu şerri murad ettiğinden Allahü Teala ona şerri yaratmıştır. Daha evvel de hayrı murad ettiğinden de o hayrı yaratmıştır. Hayrı şerri yaradan Allahü Teala'dır. Fakat uyanık olmak lazım. Her an gafil olmamak lazım. Hemen bir insan kendini koruması gerekir. Şimdi VESVESEDEN kurtulamayan kalp.
Demek ki VESVESEDEN kurtulamayan kalp demenin manası, eğer şeytan bakar, onu kalbinde dünya düşüncesi varsa o adam vesveseden kurtulamaz. Vesvesenin ikinci sınıfı şehveti harekete geçirip heyecanlandırmakla olur. Bu da ikiye ayrılır. Bir kısım kul bunun isyan olduğunu, kat'i surette isyan olduğunu bilirse de şeytan şehveti harekete getirmekle müessir heyecanı vermekten ümidini keser. Fakat doğrudan ve asıl heyecandan ümidini kesmez. Şüpheli ise şeytanın vesvesesi kalbinde müessir olur. Yani bir adamın düşündüğü şeyler yani bilhassa şüpheli ise, daha Türkçesi haram helal karışık bazı şeyleri düşünüyorsa o zaman o adam kolay kolay şeytanın vesvesesinden kurtulamaz. Yani kişinin dünya kalbinde dünya varsa da şeytandan kurtulamaz. Ve kalbinde haram helal karışık şeylerin düşüncesi varsa da yine kurtulamaz. Vesvesenin üçüncü sınıfı ise mücerret hatıra ve insana galip olan hallerdir. Namaz dışında düşüncenin çıkması gibi Allah'ı zikrettiği zaman vesvese uzaklaşır, zikir kesilince yine gelir. İkisinin yani zikirle vesvesenin bir arada toplanması mümkündür. Bazen adam zikreder, bazen de vesvese yine devam eder. Neden? İnsan Kur'an okurken hem onun manasını düşünür, hem de bir yandan vesvesenin geldiğini de görür. Çünkü insanın iki tane kalbi vardır. İki tane kalbin bir tanesi dünyayı düşünür, bir tanesi ise ahireti düşünür. Onun için yani insan kendine baktığında dünyayı düşünen tarafı şeytana hazırlamıştır. Ahireti düşünen tarafı da efendim Allah'a hazırlanmıştır. Onun için kişi ikisinin arasında gider gelir. Burada bahsinde geçen Resul-i Ekrem sallallahu teala aleyhi ve sellem, yani bir adam madem ki hiç şeytanın şerrinden kurtulamaz mı? Hayır. İnsan uğraşırsa şeytanın şerrinden kurtulur. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuş. Kim ki iki rekat namaz kılar da iki rekat namaz kılıncaya kadar aklında vesvese olmazsa hepsi Allah-u Teala'nın huzurunda olduğunu düşünürse anadan doğduğu gün gibi affedilir demiş ki bu peygamber bedava söylememiş. O bakımdan adam ona göre kendisini ayarlamalı ve kendisini korumaya çalışmasıdır. Şimdi şöyle düşünelim. Doldu mu vakit?
Sağ olun hocam.
Evet. Mesela bir insan, peygamberler, veliler Allah'a aşık oldukları için onların kalplerinde Allah'tan başka düşünce yoktur. Onlar devamlı Allah'ı zikrederler, hiç kalplerine vesvese gelmez. Ama vesvese gelmez. Yalnız şunu diyelim ki, mesela bu neye benziyor? Bir adam, bir düşmanı var. Ama düşmanı ona o kadar eziyet etmiş ki, o kadar eziyet etmiş ki, adam namaz kılmaya başlamış, namaz kılmayıp bitinceye kadar o adamın eziyet ettiği bir türlü hatırından çıkmıyor. Namaz kılıyor, ağız okuyor ama aklından da o adamın ettiği eziyet çıkmıyor. Nasıl ki o adamın ettiği eziyet aklından çıkmıyorsa Allah'ı sevenler de Allah'ın sevgisiyle şeytanı sokmazlar. Bunlar gerçek şeylerdir. Böyle olduğuna göre bir adam eğer Allah korkusuyla mal ve mevki arzusunu bırakırsa o adam kurtulur. Ama cennet ümidinde neden düşünmesin, neden mümkün olmasın? Yani bir adam ahireti düşünürse, bir adam cehennemden kurtulmayı düşünürse, cennete gitmek için, cehennemden kurtulmak için bunları düşünürse Allahü Teala ona onları yaratacak, yani yapacak şeyleri yaratır elbette. O da vesveseden kurtulur. Şimdi hulasa, şeytandan bir an veya bir saat, yani kısa bir müddet uzaklaşmak mümkündür. Fakat ömür boyunca oradan kurtulmak çok zordur ve varlığından muhal gibidir. Şayet bir fert şeytanın heyecan vermesini ve rağbetle hatıra getirmesini becermeseydi, devamlı mesela Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem ümmetine öğretmek için bir gün hutbada hutbe okurken baktı, namaz kılarken baktı, cübbesinde nakış var. O nakışlara baktı. Ama namaz kıldıktan sonra hemen selam verdi. Dedi ki, siz Resul-i Ekrem benim namaz kılarken meşgul etti. Bunu Ebu Cehm'e götürün bu nakışlı cübbeyi. Onun embicaniyesini bana getirin, nişansın olsun dedi. Bak şimdi dinle.
Elbisenin nakışlı olması dünya olduğundan peygamberin aklına o nakışı getiriyor. Onun için Peygamber Efendimiz şeytanı oradan çıkarmak için, bir daha iş gelmemesi için ne yapıyor? O cübbeyi çıkarıyor. Ondan sonra hiç nakış olmayan bir cübbeyi giyiniyor. Yine aynı şekilde hutbeye çıktı Peygamber Efendimiz. Bir elinde altın bir yüzük var. Daha altın yüzük o zaman helal olma, haram olmadıydı. Vakit geldi mi de? Evet.